Kandil'deki elebaşlarından Duran Kalkan, İsrail'in Türkiye planları üzerinden tehditler savurdu. Kalkan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şarm El Şeyh zirvesi gibi diplomatik girişimlerini hedef alarak, Türkiye'nin bölgesel hamlelerini İsrail cephesinden seslendi. Şimdi de Tayyip Erdoğan gidiyor yine onlara teslim oluyor. Onlarla anlaşma yapmaya çalışıyor. Kürt'e karşı güç almaya çalışıyor. Cahil olmamamız lazım. Ayrıca Kalkan, Kıbrıs üzerinden tehditkar bir dil kullanarak, dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak diye konuştu. Destek alırım dediklerinin yarın başlarına ne getireceğini göreceğiz. Daha önce de söyledik, yine söylüyoruz. Dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak. O zaman göreceğiz kimlerin başına neler gelecek. Kandil'den başka yöneticiler de sık sık Kıbrıs üzerinden Türkiye'yi tehdit eden açıklamalar. İsrail'in Kıbrıs'taki silah yığınağının arttığı son günlerde gelen açıklamalar, İsrail etkisinde yorumlarına imkan tanıyor.